Arkadaşlar sanırım ben neden bunu berabere, oha arkadaşlar o parçalanma neydi arkadaşlar, tüm parça etrafa uçtu. Uçma boyunca. Hayır arkadaşlar. Oo, bu nasıl bir parçalanmaydı arkadaşlar, onu aşağı indirdi aşağı indirdi. Bu arkadaşlar sanırım Metal Fight'ta öyle bir vuruş vardı arkadaşlar, böyle aşağı indiriyor aşağı indiriyor sonra yani yok ediyor arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iki tane aynı şey arkadaşlar sayılır. İkisinde üç tane üç başlı bir köpek arkadaşlar. Ve ikisi de arkadaşlar birisi Kerbeus, birisi Kerbecs, çok yakın isimler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu, bu video zaten çekmemin tek sebebi o olabilir. Birisi arkadaşlar Random Booster Volume yirmi beşten geldi arkadaşlar. Metal Fight serisinden arkadaşlar. Parçalanma sistemi arkadaşlar acayip kötü. Bir tanesi de arkadaşlar ilk seriden Kerbeus, hepimizin bildiği ve sevdiği arkadaşlar Kerbeus. Evet arkadaşlar, bu videoyu seveceksiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bence arkadaşlar gayet enteresan kapışmalar olacak. Kerbeus kazanırsa hiç şaşırmam arkadaşlar. Bunun parçalanma sistemi acayip kötü. Ve evet arkadaşlar, hemen kapışmalara geçelim. üç iki bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Evet arkadaşlar, ikisini gayet iyi attım diye düşünüyorum arkadaşlar. Kerbeus'un arkadaşlar küçüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Kerbecs aşırı büyük görünüyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar aslında gerçekten de Ker Kerbecs şey parçalayarak kazandı arkadaşlar, çok ilginç. Aslında Kerbeus'un parçalama sistemi arkadaşlar daha iyi bana sorarsanız. üç iki bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Arkadaşlar az önce ben skora bir sıfır dedim, aslında arkadaşlar iki sıfır çünkü parçalanmaydı, doğru arkadaşlar. Uzun zamandır arkadaşlar parçalanma görmediğim için artık parçalanmayı bir puan sayıyorum. Evet arkadaşlar bakalım. Şu an Kerbecs yok ediyor arkadaşlar. Bu video çok... Bu arkadaşlar rahatlatıcı video kategorime mi girecek arkadaşlar bilmiyorum arkadaşlar. Olabilir belki. Aslında bu da arkadaşlar yakında parçalanmaya. Evet arkadaşlar şu an skor dört sıfır arkadaşlar. dört. Hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. İkisi sağda arkadaşlar. Arkadaşlar bu fırlatıcı çok iyi atıyor arkadaşlar. Yani atabildiklerini. Yani Bloody ve şey arkadaşlar Slingshock Beyblade'ini atamaz arkadaşlar. Ama diğerlerini atar ve evet arkadaşlar bu sefer Kerbeus parçalayarak kendi ve kendisi parçaladı arkadaşlar. Ben öyle olmasını çok seviyorum arkadaşlar. Parça, parçalayıp da sonra kendileri parçalanmasını. Hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Evet arkadaşlar şu an aslında şu an arkadaşlar Kerbeus bize aslı güçlerini gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi defans Beyblade'i saldırı Beyblade'ine dönüştü arkadaşlar. Kerbecs arkadaşlar ne kadar ağır olsa da Kerbeus'un defansını geçemiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bazen parçalıyor alt üstü. Bazen derken arkadaşlar çoğu zaman parçalıyor. Ama Kerbeus de bir kere parçalamıştı arkadaşlar, o da sayılır. Evet arkadaşlar bu da skorumuzu altı iki yapıyor. Hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. O çok güçlü vuruşlar arkadaşlar Kerbecs tarafından ve yine parçalanma arkadaşlar. Şu an hiç iyi gitmiyor arkadaşlar şu an Kerbeus için. Bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Arkadaşlar ben çok kısa bir video yapmak istemiyorum. Çünkü kısa video yaptığımda hiç kimse sonuna kadar izlemiyor arkadaşlar. Herkes yani böyle ilk dakikasını falan izliyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bu videoyu şimdi Kerbeus'un parçalama montajı olarak çevirebiliriz sanırım. Bilmiyorum. Güçlü çarpışmalar. Bakalım. Oo yine parçalanma arkadaşlar, kim bilebilirdi. Parçalanma.
Arkadaşlar sanırım ben neden berabere, oha arkadaşlar o parçalanma neydi arkadaşlar, tüm parça etrafa uçtu. Evet arkadaşlar ben sanırım Kerbecs'in iyi yapma sebebi arkadaşlar sanırım şu Dynamite Battle Ring'i olabilir arkadaşlar. Bu bayağı ağır çünkü arkadaşlar ve bu kısa olduğu için arkadaşlar bu metalle arka arkaya çarptığı için Kerbeus'a bayağı hasar veriyor sanırım arkadaşlar, oradan doğru kazanabilir. Arkadaşlar acaba Kerbeus hayatta kalarak mı kazanacak bu sefer? Çok iyi dayandı arkadaşlar tüm kapışma boyunca. Hayır arkadaşlar. Oo, bu nasıl bir parçalanmaydı arkadaşlar? Onu aşağı indirdi, aşağı indirdi. Bu arkadaşlar sanırım Metal Fight'te öyle bir vuruş vardı arkadaşlar. Böyle aşağı indiriyor, aşağı indiriyor, sonra yani yok ediyor arkadaşlar. Öyle bir şey vardı sanırım. Mükemmel bir parçalanmaydı. Oo arkadaşlar mükemmeldi arkadaşlar. Bu sefer Kerbeus kazandı arkadaşlar iki yıl sonra. Evet arkadaşlar sonunda parçalayarak yenebildi onu.
You know, it's like, man, you gotta have that time where you just like disconnect
Evet arkadaşlar sanırım bugün size doyuracağınız kadar arkadaşlar kapışma yaptırdım.
see and, and it's a way to everything
Ee, arkadaşlar bilmiyorum yani skora bakar mıyız arkadaşlar lütfen? Evet arkadaşlar sanırım skorlar geldi ve arkadaşlar kazanan çok yakın bir kapışmaydı arkadaşlar ve çok kararsız kalsam da arkadaşlar sanırım adil bir şekilde arkadaşlar bunu biz Kerbeus'a verebiliriz arkadaşlar. Yani çok yakın bir kapışmaydı arkadaşlar, Kerbecs gerçekten de denedi arkadaşlar ama maalesef Kerbeus'un güçlü arkadaşlar yeşil köpeklerine karşı hiçbir şansı yoktu arkadaşlar. E, bu videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve evet bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.